Sumru nasıl benim haberim olmaz?
İnsan paranın pulun tadını alınca kirazesi oynuyor değil mi?
Ben sizi zengin bir adam için bırakıp gitmedim oradan.
Ya niye? Biz bekliyoruz. Cümle aleme bu ikizler benim evlatlarım diyeceğin günü bekliyoruz.
Nuh demek ha?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tanıtım getirdim. Evet arkadaşlar, Siyah Kalp dizisini bu akşam herkes izledi. Muhteşem sahneler karşınıza çıktı biliyorum. Sürpriz dolu, hiç beklemedik sahneler. Evet arkadaşlar, Siyah Kalp dizisinin 5. bölümünün yeni tanıtımı geldi. Görüntüleri de yine de siz bu haftanın da en çok izlenen dizilerden olacağını söylemek oluyor. Olaylar yine aşırı reyting yükseldikçe yükselen bir sahneler olacak. Bu hafta mutlaka izleyin. Aşk, nefret ve intikam dizide en çok konuşulan konulardan da. Evet, şu gördüğünüz sahne.